Günaydın.
Günaydın. Çok ses yaptım o yüzden uyandın değil mi? Kusura bakma hayatım.
O yüzden uyanmadım. Elimi attım, baktım yanımda yoksun. Ondan uyandım. Ver ben giydireyim.
Sağ ol hayatım.
Bugün çok işin var mı?
Biraz var. İşleri toparlamam lazım.
Günün güzel geçsin.
Sağ ol. Senin telefonun bozuktu değil mi?
Evet, açılmıyor.
E nasıl ulaşacağım ben sana?
Limanı ararsın, ondan ulaşırsın.
Olur mu ya öyle şey? Benim eski bir telefonum vardı ya. Neredeydi o? Heh. Hı. Al canım. Aradığımda ulaşabileyim sana.
Yani her seni aradığımda sana ulaşmak istiyorum diyorsun, öyle mi?
Aynen öyle.
Belki ben açmak istemiyorum. Belki ben kafa dinlemek istiyorum.
Oo, yok öyle kafa dinlemek falan. Kafanda ben olacağım. Beni dinlersin.
Aklımda hep sen varsın zaten. En çok da buradasın.
Ben seni çok seviyorum ya.
Ben daha çok seviyorum.
Hadi ben gideyim artık hayatım.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın hanımım. Süvari saatiniz ya. Hep salonda içerdiniz, merak ettim. Yapıp buraya getirmemi ister misiniz?
Ne oldu Kezban abla?
Hanımımı özlüyorum be kızım. Sabaha kadar oturmuş durmuş olduğu yerde. Ne yiyor, ne içiyor, ne konuşuyor. Bir kahve yapayım getireyim dedim. Ona bile cevap vermedi.
Tepsi neredeydi?
Burada. Aa.
Ben de merak etme. Yumurta yapayım. <laughs> Günaydın. Size kendi ellerimle kahvaltı hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Rafadan seviyorsunuz diye yumurtayı dakika tuttum.
Sen kim oluyorsun da bana merhamet göstermeye çalışıyorsun?
Ben sadece size kahvaltı hazırlamak istemiştim.
Yo, sen bana sadece tuzak hazırladın. Ferit'le aramı bozmak için fırsat kolluyordun. Bunu anlamayacak kadar aptal mı sanıyorsun sen beni?
Yine bana gaddarcı davranıyorsunuz Azade Hanım.
Ben mi gaddarım? Kerim'le konuşmalarımı duyup bunu Ferit'e yetiştiren sen değil misin?
Evet bendim. Ferit çok çaresizdi. Herkesten şüpheleniyordu. Ya Yaman'ın üstüne iftira atılmıştı. Ne yapsaydım, izin mi verseydim?
Yaman'a karşı anasını öne süreyim de kocam rahatlasın diye mi düşündün? Sen busun işte. Ortalığı karıştırıp sonra da iyi niyetimden yaptım diyen sahtekarın birisi.
Ağır olun Azade Hanım. Ortada sahtekarlık yok. Cinayet var. Ve bunun sorumlusu er ya da geç ortaya çıkacak. O zaman belki mahcup olursunuz bana bu söylediklerinizden dolayı.
Senin haddin değil bana böyle tepeden konuşmak. Çık git odamdan. Çık git. Defol. Defol.
Ayşe,
Ne oldu?
bu konak dışarıdan geleni kabul etmez. Etse de onu böyle acı bir son bekler. Adnan Bey gibi. O yüzden kimseye kendini sevdirmeye çalışma.
Kocamdan başkası sevmiş sevmemiş umurumda değil benim.
Azade Hanım seni kocana bırakır mı sanıyorsun ya? Hı? Bak bence al kocanı kaç kurtul buradan.
Senin tavsiyelerini dinlemek istemiyorum ben.
Ayşe, sen bu konak için fazla iyisin. Harcarlar seni burada.
Kimse harcayamaz beni.
Azade Hanım'ın seni bilerek hapiste tuttuğu günleri çabuk unutmuşsun. Şimdi aynısını bana yapmaya çalışıyor. Aklı sıra cinayeti benim üstüme yıkacak. Ya?
Ferit böyle bir şeye izin vermez.
Vallahi Ferit'in beni ne kadar sevdiği malum. Yani annesinin yaptığı üç kağıdı ona sen söylemişsin. Senden çekinmeseydi belki de sessiz kalırdı.
Ferit'in ne kadar mert olduğunu göremiyorsun hala. Yazık sana.
Ben bir tek senin mert olduğunu görüyorum Ayşe. Bence burada senin dışındaki herkes şov yapıyor. O yüzden sana teşekkür borçluyum. Sağ ol.
Doğruları yapmak teşekkür gerektirmez. Bana borçlu falan değilsin. Kişisel algılama.
Azade Hanım, nasılsınız? Sakinleştiniz mi? Yüreğinizdeki nefret evlatlarınıza sirayet etti, farkında mısınız?
Küçücük bir solucan biraz uzayınca kendini fil olarak hayal edermiş. Seni sık sık ne olduğun konusunda uyarmalı ki boş hayallere kapılma. Haddini bil.
Bilmezsem ne olur haddimi? Haddimi bilmezsem yeni bir sahte delille bu sefer beni hapse mi yollarsınız? Ama siz alışıksınız Yaman'ı günah keçisi yapmaya. Nedir Azade Hanım, bu nefretinizin sebebi nedir? Adnan Bey'in bana olan yarım yamalık babalığını mı kıskandınız?
Ne yapsan bu aşağılık kompleksinden kurtulamayacaksın sen. Neden biliyor musun? Çünkü Feraye'nin oğlusun.
Hayatım boyunca hiç görmediğim, ölmüş gitmiş bir kadının günahını bana mı yüklüyorsunuz? Şükürler olsun benim soy sop derdim yok.
Anne ve babanın veremediği terbiye, asalet kimine doğuştan nasip olur. Nakış yok. Kumaş ucuz. İpek kaftan olmayı hayal ediyorsun sen.
Adnan Bey'in sizinle neden mutsuz olduğu çok açık. Siz daha benim ölmüş anneme tahammül edemiyorsunuz ya.
Sen annen öldü mü sanıyorsun?
Hayır, ölmedi. Neredeyse 30 yıldır ben onun hayaletiyle yaşıyorum bu konakta.
Maalesef bir 30 yıl daha öz evladıyla yaşayacaksınız. Tabii Allah ömür verirse. Neyse ben fazla vakit kaybettim. Malum işler beni bekler holdingde. Siz de konağa iyi bakın. Gözüm arkada kalmasın. Olur mu? Görüşürüz.
Kezban,
Buyurun hanımım.
o kızın bana kahvaltı getirmesine nasıl izin verirsin? Kaç yıldır bu konaktasın? Kuralları bilmiyor musun?
Vallahi bana bir şey sormadı hanımım.
Efendim?
Azade Hanım merhaba, ben Komiser Caner. Bugün ifade vermek için karakola gelmeniz gerekiyor.
Tamam, anladım. Peki, gelirim. Burası benim mutfağım. Benim kurallarıma uyulacak.
Ya Kezban abla, kadının gözünde zerre değerin yok. Hala Azade Hanım deyip duruyorsun. Bir de bana nankör diyorsun. Bak benim keyfim gayet yerinde. Neden? Çünkü işimi biliyorum da ondan.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.